Lucky Adana'dan geldi bize, Osmaniye'den. Yaklaşık 2,5-3 yaş civarı diye biliyorum. Erkek bebeğimiz. Sahipleri var. Hani bir çift alıyorlar birlikte bakmak için. Bir ufak bir rahatsızlık geçiriyor. Ondan sonrasında bir takım yanlış süreçler geçirdiği için de yürüyerek girdiği bir klinikten maalesef ki engelli olarak çıkıyor ve onun üzerine de bir takım işlemler yapılıyor ama maalesef ki yanıt alınamıyor ve her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Bu süre içerisinde de aslında ben çok böyle alakasız bir yerden dahil oldum konuya. Çiftin arkadaşları benim yakın bir arkadaşım. Uyutma kararı aldıklarında bana ulaşıyorlar. Hani bir şansı varsa da %1 bile bir şansı varsa denemek istiyoruz. Hani ondan vazgeçmek istemiyoruz deyip aynı gün Ankara'ya geliyorlar zaten. Tam tedavi sürecine karar verdiğimiz an maalesef ki çift problem yaşıyor, ayrılıyor. Ve beyefendi maalesef ki kız arkadaşının nişanlısını arayıp hani uyut buraya da getirme deyip konuyu kapatıyor ve bütün ödemelerini geri çekiyor. Maddi olarak verdiği bütün desteği. Daha sonrasında da zaten hanımefendinin herhangi bir işi ve maddi imkanı olmadığı için orada bir kaos yaşanıyor. Lucky'nin sahibi mesela maddi imkanı olmayan bir aile değil ama maalesef ki ondan vazgeçti. Çünkü daha fazla para dökmek istemediğini söyledi. Aslında kendi aralarındaki problemleri hep hayvanların üzerine empoze ettikleri için olan hep hayvanlara oluyor maalesef.